Bugün size Türkiye'deki adalet sisteminin özeti mahiyetinde bir tutuklama süreci anlatacağız. on altı Aralık Cuma günü saat sıfır iki civarında gece yarısı evine yapılan baskınla dijital arşivi ve kamerasıyla birlikte gözaltına alındı. Gerekçe olarak sabah çekim yaptığı güzergahta bir sivil polis aracını da görüntülemiş olması gösterildi. Yaptığı çekimin içeriği belli olduğu için görüntüler incelenerek bırakılması beklenirken yine belgesel için yaptığı eski çekimlerde suç unsuru sayılarak on yedi Aralık Cumartesi akşamı çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından silahlı terör örgütü üyesi olma suçlamasıyla tutuklandı. T E M dosyasında, savcılığın tutuklamaya sevk tutanağında, mahkeme heyeti tutuklama kararında ya da cezaevine gönderilen belgelerde Sibel'in hangi örgütün üyesi olduğuna dair herhangi bir bilgi yer almıyor. Bu nedenle hangi örgütün tutuklusu olduğunu ne tutuklamaya sevk eden savcı biliyor, ne tutuklama kararı veren mahkeme heyeti, ne Sibel biliyor, ne biz biliyoruz, ne de gönderildiği Sincan Cezaevi yönetimi. Bir absürt komedi saçmalığında olan bu tutuklama kararı ne yazık ki son derece gerçek. Sayın Savcı ve mahkeme heyetine hukuksal dayanakla verilmediği açıkça belli olan bu kararı hangi gerekçeyle verdiklerini sormak istiyoruz. Sibel ve kamerasının hangi örgütün üyesi olduğuna karar vermelerini de merakla bekliyoruz. Kendilerine Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan birkaç hatırlatma yapmak istiyoruz. Madde yirmi altı. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğini de kapsar. Madde yirmi yedi. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma yapma hakkına sahiptir. Sibel Tekin, Belgesel Sinemacılar Birliği üyesi ve sinemacıdır. Video eylem aktivistidir, akademisyendir. Ankara'nın yakın tarihinin hafıza kaydıdır. Kamerası Ankara sokaklarında hak arayan herkesin tanığıdır. Yaptığı tüm çekimler mesleğinin gereğidir ve belgesel film için çekim yapmak suç değildir. Yıllardır sokağın kayıt kanıt hakkını savunan, çek-, savunarak çekim yapan Sibel Tekin'in özgür kaldığında yine, yine kamerasını eline alarak kaldığı yerden çekimlerine devam edeceğine şüphemiz yok.
Ankara'da hak mücadelesi verenlerin de bu kentin hafızasına sahip çıka- çıkacağından kimsenin şüphesi olmasın. Baştan sona haksız ve hukuksuz ilerleyen bu tutukluluk sürecine derhal son verilsin. Belgesel sinemacı Sibel Tekin derhal serbest bırakılsın. İnsan Hakları Derneği Ankara Şubesi.
Sibel Meslek Birliğimiz Belgesel Sinemacılar Birliği'nin ve Akademinin üyesidir. Bunca yıldır her yaptığı göz önünde olan, mesleğinin gereklerini yerine getiren arkadaşımızı tanıyan herkesin sevdiği değerli bir insandır. Gece iki civarında evinin basılması, ekipmanına, arşivine el konulması, hard disklerinin hızla taranarak suç unsuru bulunması ve üyemizin apar topar tutuklanıp cezaevine konması, Sibel'in muhtemelen benzerlerini daha önce yaşadığımız kurgulardan birine kurban edileceği endişesini yaratıyor. Belgeselcilere yönelik son zamanda artan şiddet endişemizi büyütüyor. Sibel on sekiz yıl boyunca dünyanın her yerinden gelen yüzlerce filmle Türkiye'deki izleyicileri buluşturduğumuz Uluslararası bin bir Belgesel Film Festivali'ne ve birliğimizin her türlü faaliyetine gece gündüz emek vermiş, güler yüzü ve sıcak enerjisiyle yanındakilere hep moral kazandırmış, kendi çalışmalarımızı, çalışmalarımızı da çekip belgelemeyi hiç ihmal etmemiş, yorulmak bilmeyen bir arkadaşımız ve gelecek kuşaklara bilgi belge aktarma görevini gönüllü olarak üstlenmiş bir belgeselci. Çocuklarımız, gençlerimiz için iyi bir şeyler yapmaya çalışan herkesi cezalandırmak zorunda mıyız? Haber verme alma özgürlüğüyle birlikte kamusal alanda çekim yapma ve yayma hakkımız anayasanın yirmi altıncı ve yirmi yedinci maddelerinde düzenlenen hükümlerle güvence altına alınmıştır. Çektiklerimizi, kurguladıklarımızı, ulaştığımız belgeleri gelecek kuşaklara aktarmak için arşivlemek mesleki sorumluluğumuzdur. Sibel kimse adına değil, hakikat adına bu sorumluluğu yerine getiriyor. Bu sorumluluğa sahip çıkmazsak kendimize belgesel sinemacı diyemeyiz. Sibel Tekin ile hukuki süreci göz, hukuki süreci gözümüzü ayırmadan izleyeceğiz. Ne suçlama yapılırsa yapılsın kabul etmeyeceğiz. Çünkü Sibel'i tanıyoruz. İnsanların hayatlarıyla oynamak bu kadar kolay olmamalı. Sibel Tekin derhal serbest bırakılmalı. El konan bütün ekipman arşivi eksiksiz olarak geri verilmelidir. Belgesel Sinemacılar Birliği.
Bu, bu, bu bağlamda e, ek gözaltı süresinden sonraki süreçte e, bize şu söylendi: çok az, yani çok az dijitalinizi inceledik ve geriye kalan büyük dijital, yani, yani bu resmin büyük bir kısmının incelenmediği bir dijital, dijital arşivden söz ediyoruz. Sibel'in yaklaşık yirmi iki yıllık bir meslek hayatı var ve yirmi iki yıldır bir belgesel sinemacının kaydettiği hiçbir şeyi silmeme gibi bir etik anlayışı vardır hiç şüphesiz. Bu yüzden e, çok sayıda dijital incelenmeden kendilerine göre özellikle gezi olaylarının çok yoğun olduğu dönemlerde iki bin on iki, iki bin on üç ve iki bin on dörtte sokakta çekilen bir kısım kayıt ve belgelere odaklanarak, ki tarih olarak biz bizzat oraya gittiklerini düşünüyoruz.
E, çünkü bir kronolojik olarak en yakından geriye doğru değil de ya da geriden en geriden yakın tarihe doğru değil de rastgele iki bin on üç yılının, rastgele iki bin on iki yılının sokak çekimlerine dair e, kayıtların Sibel'in önüne suç unsuruymuş gibi getirdiği bir sorgulamayla karşı karşıya kaldık. Sibel sorgulamada e, maalesef çok talihsiz sorularla karşı karşıya bırakıldı. Talimatı kimden aldı, neden oraya gitti, e, bu görüntüleri kiminle paylaştı? Aslında e, ne üzücüdür ki Sibel o gün yorgunluktan mesai yapıp servisle evine dönmüş ve yorgunluktan e, bir sürü dijital online toplantı yaptıktan sonra daha kamerasındaki görüntüleri bilgisayarına bile çekemeden e, uyuyakalmıştı operasyon yapıldığı sırada. Yani bu kadar emeğiyle, bu kadar e, bileğiyle, var gücüyle çalışan bir insandan e, bu sistem bir terörist yaratmaya, bir suçlu yaratmaya çabalıyor. Ama bu dosyadan kesinlikle ve kesinlikle bir suçlu çıkmayacak. Bu dosyada bir şüpheli yok. Şüphelisi olmayan bir dosyadan örgüt üyeliği suçlamasına gidilemeyeceğinin hepimiz farkındayız. Yıllardır aynı yöntem defalarca önümüze koyuldu. Yıllardır sistem aynı şeyi tekrar tekrar bize yaşatıp artık bizi hukuksuzluğa ve haksızlıkla, haksızlıkla, haksızlıkların karşısında e, artık daha da öfkeli hale getirdi. İnanın bu dosyayı e, takip ederken e, şunu fark ettim. Artık haksızlıklara tahammül sınırımızı, istikakımızı doldurmuşuz. O yüzden böyle bir dosyadan günün sonunda kuvvetli suç şüphesine dair bir e, meseleyle tutuklama kararı çıkması, E, hele hele Sibel gibi hukukun üstünlüğüne inanan, gerçekten bu ülkede adaletin e, eninde sonunda tecelli edeceğine inanan bir insana e, reva görülmesi gerçekten kabule şayan değil. Ben Sibel'in adalet duygusunu, Sibel'in hukukun üstünlüğüne e, olan inancını on Ekim dosyalarından biliyorum. Sibel hayatının kendi ifadesinde de belirttiği gibi, savcılık ifadesinde belirttiği gibi hayatının son yedi yılını, seksen altı ayını hatta E, bu ülkedeki katliamlara, özellikle on Ekim Ankara Gar katliamı ile birlikte başlayan IŞİD katliamlarına e, odaklamış e, ve bu uğurda geride kalanların sorumluluğunu işleterek ne yapabilirim düşüncesiyle çok büyük bir e, kayıt bırakmış, çok büyük bir eser bırakmış.